Uzun zamandır belli arkadaşlar, açıkçası böyle bir balık yakalamadım. Kaç kilo var lan tahmini? Bak bak oltayı nasıl çekiyor? Maşallah. Aa, bak. Baba geliyor bak. Bak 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 baba geliyor. Hadi aa, basma. Aynı bu zile çok kötü bir şekilde vurdu. Köpek balığı mı var acaba? Şimdi de vurmadı tekrardan. Yine bir çekelim mi kardeş?
Çekelim.
Ya Allah. Bunda var. Ama iyi vurdu ha. Bunu gene bırakalım. Bu çok küçük lan. Kıymam ben bunu. Koş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gene arkadaşlar balık videolardan üçüncü bölüme geçtik. Artık ara ara balık videoları atacağız. Böyle Allah kısmet ederse tabii ki. Şimdi yolda yolculuk yapıyoruz. Tabii ki yanımızda gene yakışıklı, karizmatik bir kardeşimiz yanımızda. Mustafa burada. Bir göster lan kendini.
Merhaba arkadaşlar.
Mustafa iyice balıkçı olmaya başladı değil mi kardeş? Bugün tutar mı?
Tutarız bugün ya. Artık alıştık yani.
Bir de güzel eğlenceli oluyor ama. Değil mi?
Yani.
Oğlum sen şifreli gibi konuşma. <laughs> Arkadaş.
Ya balık eğlenceli. Şimdi Mustafa güneş de var.
Kardeş işte tatlısını sevene acısına da katlanacağım diyorlar.
Tepede bir şey de yok.
Nasıl söyleniyordu o?
Gülü seven dikenine de katlanacak.
Ha, aynen o mevzu işte fiskini arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi Kayacık'a gidiyoruz arkadaşlar. Orada güzel bir balık tutacağız ama bugün hava kararmadan geleceğiz. Çünkü dükkanımıza geçmemiz lazım. Yoksa bizim diğer abimle tartışacağız bu konuyla ilgili. O yüzden hemen hızlıca balığa gitmeye başlıyoruz. Şimdi Kayacık Barajı'na geldik. Su var ya, geçen sefer geldiğimizde tam şu depelerdeydi. Bak şu üstlerdeydi. Ta buralara kadar çekilmiş. Bizde bak kimse de yok. Ta şu ileride birkaç abi var ama bugün kimse yok. Hafta içi geldik ya arkadaşlar, o yüzden. Musti şemsiyemizi de getirdin.
Evet kardeşim.
Bugün on numara olacak. Hem erken geldik dostum.
Öyle hissediyoruz. Aynen.
Erken de gideceğiz ama bu sefer geç karanlığa kalmayacağız. Ne, nasıl yapacaksın?
Aa, şöyle nasıl? Arabanın içinde kullanırız.
Aynen, tam oturma mesafesi güzel olur yani bu tarafta. İyi şemsiye istiyorsan. Oo, adam sporcu ya arkadaşlar, bak direkt aslanı göstermeye <laughs> çalışıyor.
Oo, fazla da Mustafa.
Bugün balık gelir mi lan?
Bu sefer gelir bence ya. Çok ses de yok. Ama su çok feci şekilde çekilmiş ha.
Su çok çekilmiş bak, balıklar da burada zıplamaya falan başladı. Ama su geçen sefer gibi temiz görmedim be. Fırat'ın suyuna alıştım sanki Musti var ya.
Bu abi yani o su içilir bile Mustafa.
Tertemizdi lan o su. Oranın suyu zaten içiliyormuş, oranın suyu da. Biz arkadaşlar zaman kaybetmeden hemen üstümüzü değiştirelim. Ben bir zaten şapka gibi bir şey takacağız. Ardından hemen oltalarımızı atmaya başlayalım. Arkadaşlar oltalarımızı atmaya başladık. Lan mısırlar hepsi dağıldı lan. Çek.
Çok güzel gitti, mısırlar gitti ya.
Çek olmadı dostum. Dostum vücudun da parlıyor ama senin.
Bence ben bu aslı yapar. Alacak bir şey yok kardeşim.
<laughs>
Ben kendim böyle çok seviyorum ya.
Onu çek. Tabi seveceksin oğlum. Onu çek, onun mısırlarını tekrardan tazele. Arkadaşlar birkaç tanemizi attık, hemen iki taneyi ben attım. Şimdi toplamda yedi sekiz tane hesapladık. Bugün ama hepsine birer tane takacağız hep. Toplamda kaç tanemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. İdeal, yeterli değil mi Musti?
sekiz tane yeter kardeşim.
Aynen.
Şeyimiz fazla var ama.
Malzeme olarak neyimiz var Mustafa? Malzeme olarak neyimiz var?
Mısırımız var. Bence balıkların en çok sevdiği şey.
Ama gelmiyor nedense. <laughs> Bir de yarım ekmek kullanacağız ya.
Oğlum elimizde vurursun o zaman.
Ekmek içi var ya arkadaşlar. Geçen balık eti kullandık da gelmedi. <laughs> Şey, tavuk eti.
Tavuk eti.
Şimdi arkadaşlar e, biz toplamda ortalama tam sekiz tane saydık değil mi Mustafa?
Evet. sekiz taneydi.
sekiz tane saydık. Tam sekizinci şu an elimde. sekiz tane tam zilimiz vardı. sekiz tane de yeter herhalde. Fazla atmaya da gerek yok. Yani yüz tane atacak değiliz.
sekiz tane gelmeyen yüz tane bence hiç gelmez.
Aynen kısmet. Balık zaten her zaman söylediğim gibi kısmet işi. Bunu da attıktan sonra bir dinlenelim. Yavaş yavaş çayımızı falan koyalım. Ona göre sohbet etmeye başlarız. Bir de inşallah gelir. Kısmetimize bakalım bugün ne var ne yok hiç şey tahminim. Ama bugün tutacak gibimize geliyor yani.
Bu söylediğin her cümlenin sonu hüzünlü.
Niye şerefsiz Fırat'ta tutmadık mı oğlum?
Ya işte ya bir Fırat var. Zaten geç bu üçüncü sefer gelişimiz değil mi?
Aynen.
Tamam bakalım ikide bir tutturdun. <laughs>
Her video çektiğimizde niye böyle attık lan biz? <laughs>
Bence buydu.
Değil mi lan?
Ah buydu buydu.
Arkadaşlar daha yeni zilin bir tanesini hafif vurdu gene çekildi de. Biz gene de bir dakika bekleyelim de tam vursun böyle. Birden heyecan yaptık biz de. <laughs> Hangisidir lan?
Bence buydu.
Değdirdi bence ama ya.
Yok kardeş. Bu da, bu da ne? Şapkam nasıl? Bir pozumu al şöyle.
Süper.
<laughs> Bence bu da oğlum. Arkadaşlar bizde var ya şanssızlığın daniskası var. Buna zil takmadık. İpliğin gerginliğinden dedim bir bunu çekelim dedik. Zilsiz olan <laughs> oltaya balık geldi şansımıza. Güzel bir sazan. Dur şeyini hemen çıkartalım da kardeş, gel gel. İncitmeyelim daha fazla. <laughs> Ama İlk oltadan balığımızı yakaladık. Şunun var ya zil çalıp koşmasını şey yaptık da olmadı.
Ben sana dedim şuna bir tane zil tak.
Yayınlayacak durumda kardeş. İlk Kayacak'ta ilk balığımızı tuttuk bu sene arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Güzel değil mi? <laughs> Bir ara diğerlerini de çekelim ama bunlar zil bağlı da.
Güzel.
Bak bunda zil yoktur. Şansımıza çektik. Kısmet ya. İkinci balığımızı da yakaladık ama ne yazık ki bunda da zil var ama bir anlamı olmadı. Niye çalmadı bilmiyorum.
Bu bence çok uslu bir balık. Oynamamış fazla.
Şu iplik çok gevşekti. Baksana gel gel yakından baksan tam öyle saplanmış lan. Bir de balık küçük olduğu için biraz şey mi yapıyor acaba? Şöyle ikinci balık. Kardeş tut götür bunu sepetin içine koy.
Elim kokmaz mı lan?
Balığa gelmiş diyelim kopmaz mı? <laughs> Gel o zaman gel. Şöyle bir koyalım hemen. Bak bunlar çok lezzetli olacak kardeş. Normalde balık tutan, bazı balık tutan arkadaşlar videolarını falan izliyorum da bu boyuttaki balıkları genelde bırakıyorlardı. Biz bırakmayacağız. <laughs> Biz de yeni yeni balık tutuyoruz hele. İki tane şu şekilde oldu.
Allah sayılarını arttırsın.
Amin kardeş. Aha. Kardeş.
Evet kardeşim.
Yemeği hazırlıyorsun.
Evet. beş dakikaya yemeğin hazır.
Sen de tam bir kebapçı oldun ha dostum.
Vallahi Mustafa inan et normalde hiç beceremeyeceğim bir şeydi bu benim.
Niye lan?
Hiç yapmak hayatım boyunca
Evde hiç yapmaz mıydın?
evde babam e, diğer arkadaşlarımla gittiğim zaman arkadaşlarım. Ben hiç elimi böyle şeylere vurmam. Hani şeyden vurmam. Beceremem yani.
Vallahi bence hakkından geliyorsun lan.
Demek ki bu zaman becerebiliyormuşum.
Menümüzde ne var?
Kardeşim tavuğumuz var. Baget.
Evet.
Şurada domates salatamızı doğradık.
En güzeli diyorsun.
Şu oltaları hazırla. Yemeği hazır.
Bak şu an balık zile vuruyor zaten. Bak dur bir daha vursun da çekelim. Vur lan. Ben bunu çekeceğim, daha fazla bekleyemeyeceğim. Ya Allah ya bismillah. İnşallah kaçmamıştır. Abo kaçmış mı ne lan?
Çok hafif geliyor.
Aynen. Yok var var. Aa, sürüklüyor ama küçük bir balık var. Ay Allah. <laughs> En sonu zile vururken <laughs> gösterebildik arkadaşlar. Üçüncü balığımızı da yakaladık. Senin mi attın lan bu yoksa?
İkisini de ben attım sonradan. Yok sen, sen şunu attın, onu ben attım.
Aynen. Hadi senin kısmetin bu. Bunu sen mi yiyeceksin, kızın mı yiyecek?
Onu mu? Kızım iyisin ya. Onun sağlığı daha önemli.
İyi tamam o zaman. <laughs> Baba ipliği nasıl çekiyor? İpliği bak seyredin bak. İplik bir o tarafa gidiyor, bir o tarafa gidiyor bak. Bak biz bu tarafa çekiyoruz, balık o tarafa çekiyor. Oğlum bu ne la, bu çok küçükmüş.
Onu yere bırak kardeş.
Kardeş bunu bırakak biz.
Aynen aynen, kurtar da bırak onu.
Dur incitmeyelim de. Bu şans eseri yakalanmış herhalde.
Biraz çabuk olursan.
Lan. Bunu gene bırakalım. Bu çok küçük lan. Kıymam ben bunu. Getir getir bu tarafa getir de bir gösterelim. Hadi lan hadi koş. Kısmet. Bu kadar küçüklerini de bırakacağız mecburen kardeş, yapacak bir şey yok.
Kanka bu şu ne?
Normalde yenir de biz gene bırakalım. Arkadaşlar daha yeni bunu burada fark ettik. Nasıl bir balık lan? Kocaman ha.
Bizim tuttuklarımızın bedeni şu kuyruk kadar.
Aynen. Bak bak oltayı nasıl çekiyor? Maşallah. Aha. Bak. Baba geliyor bak. Bak bu zilsiz olan ha. <laughs> Bu olsaydı zaten hoparlör oynatıyordu.
O kısmetimiz onda mı ne? Mustafa bak bak bak. O...
Oo nasıl çekiyor bak. Bunu biraz yormamız lazım usta. Bunu yavaşça çekeceğiz. Kaçma lan. Sakın kaçma oğlum.
Bak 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 nasıl yapıyor.
İçime doğdu lan. Nasıl çekiyor lan Musti? Bunu yormamız lazım ama biraz. Oo baba geliyor vallahi. <laughs> Bak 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 görüyor musun? Mustafa biraz yaklaştır. Ama sakın değmesin, yere vurmasın. Bak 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 baba geliyor. Hadi aa, kaçma. Kaçtı lan.
Hadi çek çek.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> aslan balığını yakaladık.
Ey maşallah.
Kısmet ya. Vallahi içime donmuş muydu donmamış mıydı?
Aynen kardeş.
Zilsiz olana daha yeni attım, beş dakika olmadı. Babayı yakaladık lan sonunda. <laughs> Kardeş şöyle bir pozumuzu alsana. <laughs> Uzun zamandır belli arkadaşlar açıkçası böyle bir balık yakalamadım. Kaç kilo var lan tahmini?
Yarım bir kilo çıkar bu.
Ne bir kilosu lan bu, iki kilo rahat var. Fazlası var, eksiği yok.
Yok ya. Çıkar aynen.
iki üç kilo çıkar bu. Ama ben kaçtım bellerdim lan Mustafa. Bunlar arkadaşlar.
Ama bak zaten iyice de dudağını yırtmış. Eğer son bir hamlesi daha kalsaydı kaçardı bu.
Aynen. Orada yere çarptı ya, o yüzden. Ben dedim kaçtı ama. <laughs> O da var ya, oltayı götürecekti lan resmen. Dur şeyini aman.
Kardeş. İbo <laughs> yeğenlerinin hiç kısmeti yokmuş.
He lan çocukları da getirmedik.
<laughs>
<laughs> Şuna lan sevincini görmek lazımdı burada. Bak şu şekilde. Rahat iki kilo var dostum. İşte biz burada böyle balıklar tutardık dostum. <laughs> Vurma onu şimdi kaçtı onu.
Sallanıyor.
Arkadaşlar daha bu zil çaldı, bu mu çaldı lan Mustafa?
Hayır bak hala sallanıyor.
Bence ama kaçtı olsaydı daha çok çekerdi bunu ya.
Yine bir yere bir çek ya.
Çekerim mi gene de bir? Ama yok be, kaçmış Mustafa.
Çek de o zaman onun yemi falan gitmiştir, ona tak. Kapatayım o zaman.
Yok bir dakika, gene de kalsın da. Bir de arkadaşlar artık sonlarına doğru geldik. Birazdan zaten tekrardan bir çayımızı içtikten sonra bak kaçmış. Kaçmış. Şimdi çayımızı içeceğiz, ardından zaten tekrardan toparlanacağız. Gideceğiz, ondan sonra zaten hava kararmak üzere dükkanıma geçmem lazım. Atayım mı lan? Böyle atayım lan.
Evet.
Kısmette artık ne gelirse. <laughs> Eve gidene kadar böyle kalsın. Oltalarımızın hepsini topladık. Mustafa da son oltayı topluyor. Mustafa çektin ne lan?
Gel gel son ortada ne var gel.
He?
Gel bak son ortada ne var.
Ne var lan? Sen zaten başka bir şey çekemezsin ki. Oğlum bu poşetlerin bu suyun içinde işi ne lan?
Ne bileyim kardeş bak. Hep kenarlara atmışlar.
Arkadaşlar gelen var ya bırakmış gitmiş yani, yediğini erzağına bırakmış, pisliğini bırakmış gitmişler hep. Biz de arkadaşlar son oltalarımızın hepsini çektik. Bak hepsini topladık. Balığımız kaç tane bir gösterelim mi? Bir tane aslan burada. Maşallah var ya, dört beş tane de küçük var. <laughs> Musti bu çok iyi lan.
Büyüğü çok güzel oldu ya.
Aynen. Dedik bir tane dayıyla tutarız da tutamadık. Kısmette bu varmış. Sağlık olsun.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Şu şekilde dört tane ufak balık, bir tane de kocaman büyük bir balık tuttuk maşallah. Rahat ağırlığı iki kilo bunun var. Şunlar da beş kilo sayak bize. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Heyecanlı güzel bir video oldu. Kayacık'ta geçen sefer balık tutamadık ama bu sefer tuttuk. Hem de babasını tuttuk. Şu şekilde güzel bir babasını tuttuk. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Şu beğeni butonunu da bir tıklamayı unutmayın ya arkadaşlar. Bir de kesinlikle abone olun ki böyle daha güzel güzel videolar çekmeye çalışalım arkadaşlar. Hadi hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.